Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle Roblox'ta doksan dokuz gün hayatta kalma, kalma oyunu oynayacağız. E, güncelleme gelmiş. Baykuş güncellemesi mi, o tarz bir şey. Onu oynayacağız. Yanımda Mahmut var. Hoş geldin Mahmut.
Başvuru
Şimdi arkadaşlar siz Mahmut tanımazsınız da benim o arkadaşım yani. Okuldan arkadaşım. Ee, dur odun. Ha. Aha aha ev. Acaba yeni güncellemede ne geldi? Sen bir tane map yapsana üç odunla.
yapayım. Vicdan lazım mı? Getireyim mi?
Onu evin yakınına ek.
Ekmeye çalışıyorum ya. Ektim. Ben de ne, ne,
Bak o çizginin biraz uzağına ekmen lazım.
bir tane harita yaptım. Şuraya koyayım.
Bu ne lan? Gel gel yanıma gel.
Gelin.
Kuş tüyüne benzin veriyor.
Oha.
Kuş tüyü ne lan?
Kuş tüyünü nasıl yaptı?
Kuş var mı acaba etrafta? Kuş eklediler galiba. Kuş tüyüne benzin veriyor.
Hayır, kulenin yukarısına çık, fener al.
Biliyorum biliyorum. Alacağım şimdi. Havalarda ben bir şey göremiyorum ama emin değilim.
İlk gecelerde de değil mi?
İlk gecelerde çıkmazlar bence de.
İnşallah.
Çıkmasınlar zaten. Oğlum bayağı yemek var burada ya.
Balık.
Gerek yok bunlara. Dur. Full vejetaryen yemekleri var. Havuç falan. Almayacağım onları. Gece yaklaşıyor.
Bir şey olmuyor ki ilk gecede. Öyle biliyorum ben.
Evet. İlk gece saldırmıyor. Sadece izliyor.
O zaman ben et toplayayım.
Topla topla, et de topla.
Burada niye mezar var? Aa, kömür buldum.
Ben on iyi çanta buldum. Hepsini de doldurdum, eve geliyorum. Yemek işini bana sal bu arada.
Çiçek
Ben şefim ya. Baharatlı yapıyorum. Daha çok doyuruyor.
etleri. Tamam.
Hı hı. Her şeyi. Her yenilebilen şeyi.
Hı. Bu ağaçta git gitmiyor. Oha.
Şunlardan biraz ye ya.
Geliyor. Oy.
Ateşi az az kaldı fullememe. Aldım lan onu yanlışlıkla. Dur. Bir sen ye bir ben yiyeyim. Ha.
Ne yapıyorsun lan? Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun lan?
Işık tuttuk ya gitti.
Aa oha, odun yeri bu.
İyi. Altı tane odun var değil mi?
Altı tane de bir tanesini elimle getir.
Öyle götür aynen. Ben de bir ev arayayım. Aha. Şu oyunun en güzel ve ilk zamanlarındaki evden buldum.
Ateşi yükselttim.
Güzel. Oyun sesini azıcık açayım arkadaşlar. Siz de duyun. Aa, benzin buldum. Şöyle üçü alabilirim ya.
Şimdi ben acıktım, biraz yemek yiyeceğim.
Ye.
Burada. Evet, akşam.
Bayağı mermi buldum biliyor musun?
Biber var.
Ha, ben ektim onları ya. İlk gecede şeyden buldum ektim, artık etrafta biberler var. Hızlandırıyor bizi işte. Aynı yere gelmişiz baksana. Bir tane kömür çıktı.
Hiçbir şey.
Diğer tarafta sandık. Diğer tarafta san... Gel gel, diğer tarafta sandık var. Aa, iyi çanta çıktı. Gel al.
Sen al. Hadi.
Al al. Bu. Benim var. Sen gel, sen aç kutuyu aç. Herkese farklı ya kutular. Ne geldi? Güzel.
Yani
Aha.
ben odun kesiyorum.
Çok fena hızlı ölüyorum. Lan ölüyorum. Hah. Şu eve koşuyorum.
Ben ben crafting'e odun koyayım.
Oh. Oh dur. Bana iki tane e, tavşan ayağı lazım.
İki tane. Ben daha bulamadım taş. Aa, dur.
İki tane acayip hızlı lazım hem de. Çünkü e, kulaklık yapacağım. Buz yerinde de ev var. Onun içinden buz sandığını açacağım. Ne gelecek acaba?
Hmm. Tavşan ayağı buldum.
Tamam, iki tane bul, ben geliyorum eve alırım. Gözümün önünde ev spamlandı lan.
Şimdi bunları açlıktan ölünebiliyor mu?
Ee, evet.
Ee,
Bandaj buldum. Aa, direkt şey buldum.
Aa,
Ne bu? Hastane buldum.
iyi, iyi şeyler çıkıyor.
Hastane içinden bayağı bandaj çıkar. Aa, deri zırh da buldum. Çok güzel. Arka, alfa kurt da buldum. O da çok güzel. Alfa kurt benim peşimi bırakmıyor.
İyi.
Alfa kurt sıkıştı. Alfa ısırıyor beni.
Sen nerede? Haritadan bakayım.
Git. Gelme.
Tamam.
Gelme. Gelme, ısıracak. Ya. Sandım gitti onun yüzüne ya. Pis alfa kurt.
Oğlum ağaç kesiyorum, odun çıkmıyor. Bu nasıl oluyor?
Başka bir şey çıkamaz ki de. Aha. Üç tane benzin buldum, geliyorum eve doğru.
Bilmiyorum.
Pilim bitti bitecek. Ucunda şu an, evde şarj edeceğim. Arkamdan yaratık maratık gelmiyor değil mi? Ha. Bu ne? Ha, tavşan ayağı. Bir tane daha lazım ondan bize. Ne aldın? Ha. Ateşi seviye arttıracağım ya.
Allah.
Çok az kaldı. Bak seksen bir. Tavşan yok mu etrafta ya? Ha.
Hiç bilmiyorum.
Tavşan iki gel buraya. Ya bana ayağını ver, ayağını. Ver, ayağın lazım. Aa eyvallah lan.
Ay yatak yapınca ne oluyor diyecek.
Gün sayısı artıyor. Daha az fazla gün alıyorsun tek günde. Gel yemek yaptım, yersin bir tane.
Tamam.
Sabah oluyor, ben gideyim şu kış yerine gireyim. Kulaklık yapayım, o buzlu evi açıp geleyim. Ne gelecek acaba kutudan?
Ben raf yap.
Sen de o et, et kas et. Şu an ete ihtiyacımız var.
Ben tavşan ayağı buldun mu?
Aha buldum ben onları. Sen et kas yeter.
Aa, ben de buldum. Lan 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 hayır. Aa, lan git.
Şşt, kurtçuk gelsene buraya. Allah'ını seviyorsan gel, öleceğim.
Aa, lan beni kovalıyor. Lan.
Kurtçuklar oldu. Bak kurtçuklar olmaz. Kurtçuklar olmaz. Gel la buraya.
Şey nerede lan?
Gel la buraya gel.
Tavşan.
Hah. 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 Gel buraya gel sen ya. Ha şöyle adam ol. Şimdi benim oraya koşmam lazım hızlıca.
Gide gide kurtun yanına gitti tavşan.
Ah. Ah. Ah, ölüyorum. Ağaçım çok hızlı gidiyor. Hayır. Ee, yapsana oğlum. Hah, earmuffs. Hah. Tamam.
Biber yiyebilirim. Hop yiyelim.
Lan boz ayı var.
Yiyelim.
Boz ayı var.
Eti sen pişir diye ya buraya bırakıyorum.
Ya tamam, ben pişireceğim, bırak. Sakın pişirme. Benim görevim var. Aa, buzlu sandığı buldum.
İyi. Ne çıkıyor?
Kırıyorum şu an. Buzunu kırıyorum. Sen de gelip açarsın bunu birazdan. Aa! Kanka bura yeni yer. Baykuş alakalı konuşmalar yapmışlar.
Hmm, ne oluyor? Oha sen nereye?
O çok e, kızgın. O ağaç falan yazıyor.
Kutup ayısı geldi lan.
Dikkat et.
Beni kovalıyor.
Ölme bak ona. Buz baltası geldi bana da.
Biber yiyip kaçacağım. Gel.
Buz baltası neye yarıyor ki?
İyi kaçıyor. Gel gel kovala.
İyi bir şeydir bence.
Oğlum bu çok hızlı. Oğlum bu çok hızlı.
Çok yani senden yüzde on daha hızlı koşuyor.
Sana doğru kaçtım biberle. İyi tamam.
Aa, bir tane daha sandık buldum. Şansa bak. Buz sandığı. Bir de şey buldum. Deri zırh buldum. Sende var mı? Getireyim mi?
Verirsin ben de.
Tamam, getiririm.
Çok aç.
Açıyorum buz sandığını.
Açlıktan ölü. Açlıktan ölünüyor mu?
Evet. Buz sandığını açtım, içinden kar topu çıktı ya. İyi değil. Azıcık ısın ve git. Getiriyorum zırhını. Kar topuyla adamları yavaşlatabiliyorum bu arada. Ona yarıyor.
Ee, odun,
Haydutlara falan kar topu atacağım, yavaşlayacaklar.
odun çok az verdiği için artık ben şeye crafting'e koyacağım yani.
Tamam. Şuna odun var mı evde? Bir şey ısıtacak bir şey getirsene. Çok az getirsen de olur. Ucunda çünkü.
<laughs>
Olmadı.
Odun getiriyor.
Getir getir. Şöyle yemek pişirdim, yersin. Oğlum üç tane tavşan ayağını nasıl yaptın ya?
Bilmiyorum, herkes bir üç tane tavşan kesti, kesti. İçinden de çıktı.
Tamam, şu zırhı giy. Sana da kulaklık yapayım istiyorsan. Sen de kış yerine gel. Bak şunu buldum. Balta. Ne kadar hızlı kırıyor ki? bir, iki, üç, dört, beş.
Uh.
beşte kırıyor. Bir şeye de yaramıyor ki abi başka.
Bir. Bak ne vuruyordur belki.
Adamları yavaşlatıyor tek, onu biliyorum. Başka bir şey yaramıyor.
Bir.
Bak yavaşladı şu an tavşan. Kaçamıyor benden asla. Vurduğum şey benden kaçamıyor. Bayağı yavaşlatıyor.
İki.
Mahmut, bunu bir seviye daha arttırırsak ateşi bu arada ee, neredeyse sonsuz ateşimiz oluyor.
Bir.
Öyle söyleyeyim. Onu oraya atma, onu oraya atma. Şu an gerek yok, atma onu.
Tamam, attım bir kere. Daha atmadım.
Bakayım var mı ihtiyaç? Aslında varmış lan.
Tezgahı yükseltmem bir şey yarar mı?
Hayır, hayır aynen tezgahı yükselteceğiz de. Odunları buna biriktir bak.
Evet. Ee, iyi.
Ben gidiyorum yine.
Aa, bu gece saldırı olacak.
Tamam, savunmaya çalışacağız.
Yani iki dakika bekle.
kırk tane ee, kar topu bir bozayı öldürebilir mi acaba? Yani bence hayır. Çünkü adam buz yani. Adama buz atmak gibi olur. Yardımcı olur bence. Öl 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 öl. Dibime kadar geliyor.
Şimdi ben odun mu toplayayım, et mi toplayayım?
Fark etmez. Ama odun toplarsan daha iyi.
Tamam, odun toplayayım.
Oğlum mamut var lan burada.
Mamut öldürme görevi var. Evet. Öyle.
Bilmiyorum da mamut var burada. Ve bir tane daha buz sandığı buldum. Açıyorum. Kırdım. Ee, ya yine kartopu geldi. Kartopu istemiyorum oyun. Suyun içinde mamut var. Ben oraya gitmem bu arada. Suyun içine girmiş adam ya. Ben böyle pusuculuk görmedim.
Bence ateş daha hızlı sönüyor değil mi?
Aha.
Dostum gel buraya dostum. Ya derinizden verin bana. Ya bir deri chest'in öleceğim artık ya. La vallahi ölüyorum.
Yardıma geleyim mi?
Dur sen de ölürsün ki.
Olabilir.
Şeyin yok, zırhın yok. Hemen donuyorsun burada. Donunca da daha hızlı gidiyor aç, açlık bana.
Ben bir...
Iglo buldum. Iglo'nun içinde şey var, onu alacağım. Ya kardeş git ya.
Bu tüccar ne zaman gelecek lan?
Bilmiyorum. Deri tüccarı mı?
Yok böyle tavşana falan gidiyor ya.
Tamam, deri tüccarı. Şey, sana da buz baltası getiriyorum.
İyi.
A- rakiplerini dondurursun artık.
Evet. Aha. Lan tavşana tek attım.
Senin baltan kötü balta mı şu an?
Benim oyunun başındaki evet en kötü.
Bu iyi baltayla eş değer bu arada. Hem de donduruyor adamı. Yavaşlatıyor diyeyim.
Eve biraz.
Yavaşlatıyor diyeyim. Al şunu, al şunu. La yerde yerde.
Eyvallah. Hmm, tavşana
Gel yemek ye gel.
akşam yemeği.
Koyma onu, koyma onu.
Benz
Koyma onu, koyma, koyma şu an değil. Geller, geller. Vur vur bak. Patladı o.
ne düştü?
Dondu.
Aha.
Tamam. Don. Yavaşlıyor donunca ve vuruşu da yavaşlıyor galiba. Bitti bu arada.
Polis. Polisi rafa koydum.
Tamam. Bunları yakma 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 dur. Birazdan yakalım.
Saldırı bu kadar. Bu kadar mıydı?
İlk saldırı bu kadar. Sen odun kassana. Artık baltan da iyi zaten.
Hı.
Gece kasabilirsin, bir şey olmaz.
Hı.
Bana şu an on dört odun lazım.
Hı. Tamam, sana getireceğim.
Kaç odun kaldı? on bir odun kaldı. Evde kocaman ağaç büyümüş ya. Alamıyoruz da. Aa, dört tane bunny food'u nasıl yaptın sen ya?
Bilmiyorum da bir tane tavşan acı çekiyor burada. Ve ben öldüm diyor.
Ah be.
Aa geldi.
Aa.
Tavşan görüldü. Görüldü.
Yavaşla dostum. Bu kadar hız çok.
İyi balta mı, iyi çuval mı, eski el feneri mi? İkisi
Yani sakın iyi baltayı alma. İyi çuvalın yoksa al.
var.
Eski el feneri al o zaman.
O da vardı. Boşuna gitti.
Al o zaman, boşa şey yaptık.
Şimdi kurt kürkü istiyor.
Tamam ben bulacağım. Kur ben şu an full odun kasıyorum. Ay odun demişim, evet.
Şey, e, iki tane bulsam mızrak veriyor herhalde. Mızrak fazla vuruyor.
Hayır, teke veriyor, teke.
Hmm.
Bir tane veriyorsun.
Peki ne ki?
Ya mızrak ya tüfek ya deri zırh verecek. Ben büyük ihtimal ee, tüfeki alacağım ama bilmiyorum. Sen mızrağı alsana, mızrağı alsana aynen.
Mızrak çok fazla vuruyor.
Oğlum benzin atsana, benzin at. Yok olacak bu ateş yoksa. Şu an neyse, şu an atmasaydık diyecektim de boş ver. Çünkü yağmur da yine gidecek.
Ben de.
Yemekleri dondurucuya atıyorum.
Sonra feneri hiç deneyimlemedim.
Baba. Ee, al kanka ayak bunu.
Oha benim.
Al, ben de bundan alayım, al. Ben biraz daha kurt öldüreyim.
Tamam ben odun kasayım mı da?
Kas kas odun kas odun çok lazım. Her kurttan dört tane et düşüyor. Çok güzel. beş kurtta falan bitiyor. on beş tane oluyor zaten. Yavaşlıyorlar ya, bana hiç vuramıyorlar yavaşlıkları için. Aha, basketbol sahası var burada. Topu da var. Oo, top da kaliteli ha. Allah, oynanıyor. Oynanıyor.
Oynanıyor mu?
Oynanıyor topla.
Aa, bir bu.
Aa, şey buldum. Ee, neydi bu? Biber şeyi, biber. Havu ekme şeyi. Var ya, ney bu? Biber tohumu, tohumu ha.
Anam anam.
Yarı altın sandık buldum.
Benim de dokuz yok. Evet,
Oha! Rifle çıktı içinden.
İnşallah.
Rifle çıktı, ben artık bozayı av, avlarım. Konuşamadım bak. Havlarım diyecektim ya. Ne havlaması oğlum. Ama biz bulamadık hala baykuş falan.
Bilmiyorum, galiba yine mi geliyor?
Nasıl geliyor ki?
Aha, sinematik girdi.
Ne var sinematikte?
Baykuş kurtu alıyor.
Vallahi ben görmedim sinematiği. Ben direkt skipledim.
Oha.
Bu gece geliyor mu o zaman baykuş?
Bu gece geliyor gibi, bilmiyorum. Eve gitmem lazım.
Ah! Ah! Hayır, hayır. Ah! Üstümde, üstümde. Üstümde baykuş.
Bak. Nerede?
Beni gördü, beni gördü. Geliyor.
Neredesin?
Geliyor. Yaklaşma şuraya. Bak geliyor. Lan!
Git lan.
Git lan buradan.
E, ateş sönecek la.
O zaman e, öleceğiz biz. Odun kas. Ha, tamam, birazcık daha odun. Onları yakma, onları yakma, onları yakma, onları yakma. on dört tane kaç var? on tane alayım, öyle yaksın.
Hı.
Tamam, gerisini yakabiliriz. Şimdi bütün etlerden güveç yapacağım. Turşu.
Güveç. Ben bilmiyorum ki.
Turşi, turşi. Turşu yapacağız. Gitti lan. Bir şey yapmadı bu arada.
Hı. Ateşten mi korktu anlamadım. Aa, tüy bıraktı. Tüy buldum.
Nasıl?
Tüy bırakmış uçarken.
Güzel. Bırak ya bir yere. <laughs> Tüy yazıyor. Başka bir şeyler yapılıyor mu ki tüylerle? Yo, bir şey yapılmıyor bu arada.
Gel.
Oha, yapılıyor. Tamir hani ee, ne bu crafting table vardı ya. Maksimum dört seviye oluyordu ya, altı seviye beş seviyeyi çıkarmışlar.
Ne? Oo.
Bir şeyler yapılıyor yani.
Tüyle mi?
Ama biz bence benzin alalım ya. Bilmiyorum, bakacağız. Bence tek bence tek baykuş şeyine vermez bir tane benzine.
Yemek. Turşu içeyim.
İçmek istiyorsan işte baharatlamadım, dur. Baharatlamadım, koy. Diğerlerinin yanına koy. Belki hepsini aynı anda baharatlayayım.
İki dakika A F K.
Tamam. Baksanıza arkadaşlar ne güzel oldu. Bayağı çorbamız oldu, güzel.
Geldim.
Tamam, ee, sen alırsın içinden. Al, turşuları yiyebilirsin artık.
Ben bir tanesini buldum.
Ben biraz mamut falan avlayayım.
Lan ne oldu?
Aa, bozayı.
Lan kayboldu.
Üstüme geliyor. Aldım lan.
Oo. Neyi öldürdün lan bu kadar?
Tek bir tanesinden çıktı on tane. Sen odun kassana biraz daha.
Bir sonraki gece, yani bir sonraki gün ben şey kurt öldüreceğim.
Tamam.
Hadi.
Git kardeşim sen. Ha. Bayağı yemek yapıyorum ben de. Hem görevim ilerliyor hem de biz doyuyoruz.
İlk defa bu kadar ilerledim.
Yo, ben bayağı ilerlemiştim önceden. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sona gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.